Babalara yaptığımız ürün bilme yarışmasını bu defa gözleri bağlı bir şekilde yapacağız. Çünkü biliyorsunuz ki anneler her şeyi bilir.
Ee, bu banyoda e, gözüne su kaçmasın diye yapılmış olan kulaklığı.
Hmm, taç gibi bir şey sanki.
Bir şey anlayamadım. Taç gibi bir şey ama çok büyük.
Düşmeyi önleyici bir şapka mı? Şey, beyzbol topu şapkası gibi bir şey mi? Süngerden.
Süs eşyası gibi ya da böyle bir aksesuar gibi.
Bebek kemeri gibi bir şey mi?
Ee, şey, güneşten koruma amaçlı şapka tarzı sanki.
Ha, banyo aparatı olabilir.
Evet. Evin içinde.
Ee, duş alırken falan mı?
Evet.
Banyo yıkarken kafasına taktığımız gö- e, su, sabun kaçmasın gözlerine diye sanırım o.
Düşmelerden, güvenlik önlemli, çarpmalardan herhangi bir yere.
Daha tehlikesiz bir şey düşünelim. Daha yumuşak bir şey. Mesela su, su gibi.
He, banyoda, he, şampuan gözüne kaçmasın diye.
Evet.
Bu ne olabilir? Hiçbir kapaklı olması beni e, süt pompası olabilir.
Tamam, şey bebeğe hava vermek için bir şey mi?
Ha şey, ım, süt sağma pompası mı bu?
Süt sağma kabı bu.
Süt sağma pompası, şey, e, manuel olanı.
Evet.
Sa- süt sağma makinesi.
Evet.
Bu havuz kilodu olabilir.
İki ayaklı, böyle bez gibi. İç çamaşır mı, kilot falan mı?
Evet. Aslında bir kilot ama ne kilodu?
Ne kilodu? Evet, geçmediğim için bilmiyorum. Ha, şey, e, denizde giyilen bir şey mi?
Sünnet kilodu olabilir. Yani ısl- a- su geçirmez kilot.
Şey, e, tuvalet alıştırma bir şeyi e, giydiriliyor.
Daha bunun aynısına kuyruğu var. Bu alıştırma, çiş alıştırma kilodu bu.
Banyoda giyilen bir.
Söyleyeyim mi ben?
Söyleyin, ne kilodu bu?
Alıştırma kilodu. Tuvalet eğitimine geçtiği zaman.
Hmm, bir bak bilemedim. <laughs>
Hmm, anlamaya çalışıyorum şeklini falan. Aa, çiş kilodu falan mı bu?
Ha, <laughs> hatta markayı da söyleyebilirim. <laughs> Şuraya sıvı kaçmasın diye mama önlüğü.
Şey, mama önlüğü.
Eee, bu mama önlüğü.
Mama önlüğü, silikonlu.
Evet.
Bunu markasıyla bile söyleyebilirim. <laughs> Eee, bu şey, önlük.
Evet. Silikon mama önlüğü.
Evet, silikon mama önlüğü bu.
Bu da mı klozetle? Yo, o geçmediğim için tuvaletle ilgili bir şey mi bu da? Oturak mı?
Bir oturtuluyor bunun içerisine sanırım, öyle bir şey mi?
Tuvalet için, eee, klozete konuluyor. Yine alıştırmak için.
A, şey, klozet aparatı.
Klozet oturağı mı? Oturması için koyulan.
Duş aldırırken ya da böyle tezgah üstünde falan sabit durması için oturtuyorlar. Öyle bir şeye benzettim.
Bu da, eee, yine alıştırma şey, eee, klozet için.
Tuvalet eğitimi için.
Evet.
Bu kiraz çekirdeği yastığı falan mı gaz için olan?
Bunda kiraz çekirdekleri var. Bu, eee, gazı önlemek için bebeğin gaz be- bel bandı.
Duyu gelişimi için falan sanırım böyle.
Gaz.
Evet.
Ha, ısıtıcı mı? Ayak ısıtıcısı mı? Karın, ayak. Onun için mi?
He, bu şu e, kiraz çekirdekli bel kemerleri oluyor. Şu, içinde kiraz çekirdekleri var.
Eee, şey, gaz problemi için kullanılan bir ürün mü?
Burun temizlemek için.
Eee, burnu temizleme aparatı. <laughs> Aspiratör.
A, şey, burun aspiratörü. <chuckles> Direkt.
Şey, burun temizleme aspiratörü diye mi geçiyor?
Eee, bu burun temizlemek için mi acaba?
Şey, eee, duş aldırırken küvetin içerisine konulan bir şeydi sanırım.
Bu şey, boyun destek yastığı mı?
A, baloncuklu şey, eee, oturma minderi gibi bir şey.
Bizde de var bu banyo yatağı. <laughs>
Ha şey, e, şey mi? Banyo süngeri. Şey banyoda küvetin üzerine koyduğumuz e, banyo şeyi diye geçiyor. Ne diye geçiyor?
Banyo yatağı.
Banyo yatağı aynen.
Evet, doğru bildiniz.
Küvet.
Şey, küvet için mi acaba bu?
Evet.
Küvet filesi gibi bir şey sanırım, değil mi?
Evet.
Yıkama filesi.
Ha, banyo yaparken küvete konulan şeylerden mi, filenin üzerine falan?
Evet, banyo yatağı olarak geçiyor.
Hah, banyo yatağı.